En etkili mesaj attırma ritüeli. Bir tane kalem al, öyle gel beni dinlemeye. Çünkü çok sihirli bir ritüel senin için hazırladım. Ve sevgilinle yeniden ve çok hızlı bir şekilde o güzel mesajlaşmayı yaptıktan sonra yeniden bir araya gelmeniz için bu güzel çalışmayı yapacağız birlikte. Ve tabii ki o kadar etkili olacak ki sen bile inanamayacaksın. Ona göre bırak üzülmeyi, ağlamayı. Şimdi öyle koltukta yatmışsın, uzanmışsın ya da yatağında, saç baş dağınık, kendi kendine hep olumsuzluklar, olumsuzluklar, ama yeter, yeter. Senin şu anki titreşimin ne yazık ki bize uygun değil. Kuantum alanda neşe var, keyif var ve onu beklerkenki enerjilerin, çıkardığın enerjilerin çok ama çok önemli. Eğer böyle yapmaya devam edersen emin ol, yani hani daha çok beklersin diyeceğim ama demek istemiyorum yani. Şimdi mesela ben görüyorum özellikle de danışmanlıklarda ne ağlayanlar, neler neler yaşamışlar ama 60 dakikanın sonunda o kadar mutlu şeyler yaşıyoruz ki ya da birkaç gün içerisinde, birkaç saat içerisinde. Sen de onlardan biri olabilirsin. Şimdi kendini birazcık daha iyi hissetme haline getirmeni istiyorum ama. Çünkü bu böyle olmayacak, tamam mı? Yani baktın olmuyor zaten. Bak kaç gündür, haftalardır belki bu haldesin. Oldu mu bir şey olmadı. O zaman değiştir kendini. Yahu değiştir yani, anladın mı? Şimdi bak sana bu çok çok etkili çalışmayı yaptırdıktan sonra sakın ola ki olumsuz bir enerjiye girme. Arkadaşların seni gaza getiriyor, kendi kendini gaza getiriyorsun. Böyle bir boşluğa düştüğün zaman ya ben ne yaptım, niye bunları yaşıyorum, neden o bana böyle yaptı? Yahu nedenlerle, niçinlerle uğraşmasana artık. Ne verdi sana? Hiçbir şey vermedi bugüne kadar bu soruların cevabı. Şimdi artık hiç sorgusuz sualsiz sadece yaptığın bu çalışmanın sonucuna odaklanacaksın. Ve o kadar hazır ve o kadar böyle rahat bir konumda olacaksın ki böyle zaten mucizen de pat diye olacak, tamam mı? Şimdi bunları bana diyorsun ki öf, böyle boş boş konuşma diyorsun. Valla boş boş konuşmuyorum ben. O kadar bildiklerimin arkasındayım ki, çünkü o kadar yaşıyoruz ki bunları. Bak, çok ilgisiz olup korkan, cesaretsiz olan insanların yeniden başlayışları, Gerçekten seni istemiyorum deyip ondan sonra aslında ben onu sinirle, öfkeyle söylemiştim diyenler mi? Bak bir de bir şey söyleyeceğim. İlişki teknikleri ve taktikleri herkes için değişkenlik gösteriyor, tamam mı? Şimdi mesela sen belki yanlış bir teknik uyguluyorsun ya da yanlış bir taktiktesin. O yüzden gelmeyebilir. Sakın o hani böyle çok büyük genellemelerle konuşulan şeyler var ya, bunu yap sevgilin sana geri dönsün. Yok öyle bir şey. Sen onu yaptığında belki de hiç dönmeyecek, anladın mı? Çünkü o yaptığın şey senin partnerine uygun bir davranış şekli değil. Kendini belki göstermemen gerekiyor. Belki de kendini göstermen gerekiyor. Falan falan yani. O yüzden bu bireysel danışmanlıklar da o yüzden o kadar önemli, biliyor musun? Senin sana göre neler yapman gerektiğine, nasıl hissedeceksin, nasıl davranacaksın, nasıl frekanslar üretmelisin, bunları da anlatıyorum. Çünkü sen bana partnerini, ilişkini anlatıyorsun. Her ilişkinin dinamiği farklı. Her ilişkinin uyum enerjisi farklı. Anladın mı? O yüzden öyle genellemelerdeki gibi davranışları, taktikleri, teknikleri bırakıyorsun. Sana uygun bir teknik ya da taktik değil yani o, anladın mı? Ha. O yüzden uzuyor bu kadar. Şimdi bak bunu yapıyorsun hayatım, her şey olay bitiyor. Şimdi kalemini eline alacaksın. Benim sana gösterdiğim her şeyi tek tek yapacaksın. Ama onun öncesinde şu güzel kalemi tutan parmacığınla şuraya bir abone ol. Bir kalp bırak. <laughs> Bir paylaş arkadaşlarına bu kanalı. <laughs> Tamam mı? Sosyal medyalardan da gel takip et beni. Hadi şimdi çalışmamıza geçiyoruz. Şimdi avuç içine onun ismini yazacaksın. Ben X diyorum. Tamam mı? Ve ben 777 mucize sayı sekansını her zaman bileğime her gün tazeleyerek yazıyorum. Çünkü her mucizenin benim o gün o titreşim seviyemle bana gelmesini hayatıma çekmek istediklerimle birlikte söyleyip bunu yazmak benim günlük bir rutin ritüelim haline geldi. Sana da öneriyorum. Şimdi bu onun ismini yazdığın yerin içine 77 yazabilirsin. Eğer sen de benim gibi bir rutin yapmadıysan, yani bileğine yazmadıysan. Çünkü mucize sayı sekansıyla onun isminin harf titreşimleri bir mucize olarak avucunun içinde. Sonra bir de aşk sayı sekansını yazıyorsun. Nedir o? 9, 3, 8. Tamam. Bunu avucunun içine yazdın. Onun ismi mucize sayı sekansı 777 ve 938 aşk sayı sekansı. Şimdi ellerini birleştirerek ikinizin bir olma enerjisini kalbinde hissederek şimdi gözlerini kapat. Burnundan derin nefesler alıp vererek kendini bir sakinleştir.
Yüzünde güzel bir gülümseme. Harika. Ve şimdi ona şunu söyle. Sen onun ismini söyleyerek X, sen benim mucizemsin. Benim aşkımsın. Ben de senin. Şimdi bana mesaj at ve ilişkimizi yeniden başlat. X, sen benim mucizemsin, aşkımsın, ben de senin. Şimdi bana mesaj at ve ilişkimizi yeniden başlat. X, sen benim mucizemsin, aşkımsın, ben de senin. Şimdi bana mesaj at, ilişkimizi yeniden başlat. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Al derin nefes ve verirken ellerini dizlerin üzerine bırak, gözlerini aç. Çok güzel oldu. Nasıl hissettin? Harika değil mi? İşte bu. Sol elimize yazdık çünkü sol tarafımız kalbimizin olduğu yer. <gasps> O güzel aşk ve sevgi frekanslarının coştuğu yer. Elini yıkama. Yani en azından biraz, yani şimdi yıkama yani. Lavaboya gireceksin, yemek yapacaksın, bulaşık yıkayacaksın tabii ki de. Hani <laughs> hiç elini yıkama derken bütün gün böyle de durman. O kendiliğinden zaten silinecek, tamam mı? Bunu koca koca yazmana da gerek yok. Küçük de yazabilirsin. Hani böyle işte etrafındaki insanlar o ne falan diye bakmasın diye. Hani çekiniyorsan da küçücük de yazabilirsin. Hiç önemli bir değil. Sayı sekanslarının frekanslarını coşturmak, harf frekanslarını coşturmak için bu çalışmayı böyle yapıyoruz. Yazı çok değerli bir frekans üretme şeklidir. Sözcüklerin, duyguların, düşüncelerin nasıl bir titreşimi varsa yazının da bir titreşimi var ve bu çalışmada bunu kullandık. Okey. Şimdi kalbin ve gönlün o kadar rahat olsun ki ona talimatını verdin ve yeniden sana mesaj attığında aşkınızın yeniden başlatılması gerektiğini ve onun tarafından başlatılması gerektiğini söyledin. O duydu. Seni duydu. Görünmez bağlarla birbirimize bağlıyız bizler. Aşklarımızla. O yüzden bugün aranızda kötü şeyler olmuş olsa bile görünmez bir bağla bağlısınız. Sakın ola ki bunu unutma.
İçinde şu anda değişik duygular yaşıyorsun. Tam belki çok böyle yoğun, saf sevgide değilsin. Öfke var, kızgınlık var. Bırak onları, bırak. Onun gelişini şimdiden kutla. Çok etkili olan bu güzel çalışmayı yap. Arkadaşlarına da yaptır hayatım. Çünkü herkes bir gün bir ritüele ihtiyaç duyacaktır. <laughs> Çünkü bu ilişkiler ikide bir de böyle bir tuhaf bir şeyler oluyor ve bozuluyor yani, bir şey oluyor. Bir anlaşamıyoruz. Ya gelin ben size diyorum. İlişki yönetimi diye bir şey var. Gelin anlatayım yani, anladın mı? Hadi. <laughs> Hadi ben şimdi üretmeye gidiyorum hayatım. Daha çok üretmeye gidiyorum. Sen de bu arada kanalıma abone oluyor, arkadaşlarına olduruyor. Pıt güzel beğenini yapıyor. Diğer sosyal medyalardan beni takip ediyorsun. Olmadı deme. Eğer gerçekten o frekansları, enerjileri hissedemiyorsan gel benimle birebir baş başa sana özel ritüel çalışmasını da yapalım. Hem de sana ilişkinle ilgili o güzel sırları anlatayım, tamam mı? Hadi bakalım, görüşürüz o zaman. Kendine iyi bak. Bye bye.